Bir tane Audi var. Audi iki bin on beş model yüz yetmiş binde. Fiyatı da fiyatı dokuz yüz yirmi lira arkadaşlar. Otomatikmiş. Evet. Bu şekil. Evet arkadaşlar, bugün Antalya Otopazarı'ndayız. Evet. Arkadaşlar bir tane Nissan var. Kolay gelsin.
Tamam, eyvallah.
iki bin on bir model yüz yetmiş birde fiyatı altı yüz doksan beş lira arkadaşlar. bir altıymış. Nissan. Evet arkadaşlar. Yine bir tane Nissan var. Nissan iki bin yirmi bir model üç yüz beş T L. üç yüz yirmi beş T L'ymiş. Otomatik. Takı soru diyor abi. Abi bir tane kırmızı şey var. Şahin. Bir tane Şahin var arkadaşlar. Tofaş Şahin. yüz elli beş T L. Kırmızı. Kırmızı olsun, beş fazla olsun. Antalya Otopazarı'ndayız arkadaşlar. Merhaba abi. Merhaba abi, nasılsın? Can, canlı yayındayız arkadaşlar, canlı yayın.
Abi
Ama bir tane B M W'miz var yine. B M W üç ne ya? üç A bir mi diyor? altı yüz lira diyor. Arkadaşlar Antalya Antalya Otopazarı'ndayız. Az, az daha bir pazar diyecektim. Hem video çekiyorum hem canlı yayın yapıyorum.
Başım belaya girmesin onlar.
Evet arkadaşlar, bir tane Megane'ımız var. iki bin yedi model üç yüz ikide fiyatı da üç yüz doksan beş lira arkadaşlar. Megane. Şu şekil. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kamera sallanıyor, evet. Çünkü elimde hem kask var. Motorla geldim. Hem elimde kask var, bir de diğer şey var. Diğer telefona da normal video çekiyorum. Elim biraz dolu olduğu için. Evet arkadaşlar, bugün Antalya bir pazar. Arkadaşlar bir tane Passat var. Jetka mı? Passat Jetka. Evet, kilometresi iki bin on üç, kilometresi seksen sekiz, fiyatı da sekiz yüz T L arkadaşlar şu şekilde. Ya bunu ben, ben şöyle arkadaşlar bakın. Kazalıymış herhalde önden.
Hmm.
Şu şekilde işte yapılmış. Sadece kazası var sadece yandan.
Evet, sadece bu kazası var.
Anladım.
He.
Sadece yandan kazası varmış arkadaşlar.
Evet.
Tamam abi. Arkadaşlar zaten numarasını çektim ya. Arayan kişi arasın. Kolay gelsin. Ana ana.
Arkadaşlar yorumları okuyorum okuyorum. Okuyorum da şu an elimde iki tane telefon var bakın. Hem insanlarla muhabbet şey yapıyoruz. Konuşuyorum, fiyatlara bakıyorum. İki tane telefonu çekim yapıyorum. O yüzden kusura bakmayın ya. Bakamıyoruz. Araba fiyatlarına bakmaya çalışıyorum. Şöyle. Neyse. Bir tane Hyundai'miz var. bir dört neyse artık. Modeli iki bin model üç yüz seksen ikide fiyatı da üç yüz altmış arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Arkadaşlar. Bir tane Opel Astra'mız var abi. iki bin bir model iki bin bir fiyatı iki yüz otuz dokuz, fiyatı da beş yüz otuz lira arkadaşlar. Kolay gelsin abi. Evet arkadaşlar.
Arabayı hatası yakın şey yapıyorlar. Havalimanı
Bir tane Hyundai i'miz var. Hyundai i. bir dört. Kilometresi elli iki, fiyatı da bin elli lira arkadaşlar. Otomatikmiş bu. Ya şu adam kim ya? Bu adam bir kaldı gitsin ya. Evet. Bir tane Opel Corsa'mız var. iki bin beş model. Kilometresi üç yüz on, fiyatı üç yüz yirmi sekiz lira arkadaşlar. Yani iki değişen dört boya var diyor. Bir tane Doblo var. Şey, Volkswagen. Yani iki bin altı model, kilometresi üç yüz yirmi bir, fiyatı da üç yüz yirmi yedi lira arkadaşlar. üç yüz yirmi yedi liraymış. Evet, bir Hyundai Era'mız var. Hyundai Era. iki bin, iki bin üç model, kilometresi iki yüz yetmiş, fiyatı iki yüz on lira arkadaşlar. Bir tane abi Gez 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 mi? Gez var. Hyundai Gez. iki bin beş model, kilometresi yani iki yüz seksen bir, fiyatta üç yüz beş liraymış arkadaşlar. dört parça boyalı diyor. Yani iki tane Bir tane şey, iki tane Hyundai'miz var. iki bin beş model. Şu da, bu da iki bin beş model. Kilometresi iki yüz altmış bir, fiyatı da iki yüz on lira arkadaşlar. bir beş kaçmış. Bu da bir beş. Bu da iki yüz yirmi beş T L istiyor. Bir gri bir beyaz. Eskiden bu arabalar iyiydi de şimdi yine bir durum bilmiyorum. Valla şunları soracağım ama bunlar da hep fiyatları yazmıyor. Bakın içinde kimse yok. Araçların sahibi de yok. Fiyat soracağız da. Bunların içinde sahibi var, ne fiyat yazıyor. Sadece şunu soracağız ama bunda hiçbir şey yazmıyor. Neyse devam edelim. Benim arabanın aynısı var. iki bin on model. iki yüz elli üçte adam dört yüz elli istiyor. Benimki iki bin on iki model. yüz doksan beşte. Ben de beş yüz elli istiyorum o zaman. Evet öyle valla. Başka neler var bakalım şöyle. Evet arkadaşlar bir tane fiyat ne? Fiyat Doblo.
beş yüz yetmiş beş
Abi iki yüz on sekizde şey pardon model iki bin on sekiz, fiyatı yüz doksan beş, fiyatı da beş yüz yetmiş beş lira.
yüz doksan beş binde değişeni yok. İki parça boya. Sağ ön çamurluk, sağ arka çamurluk.
Tamam abi. Tertemiz araç ya, daha iyi, daha çiçek gibi.
Aynen. Değişen yok. Boya, boya iki parça.
Malın iyisi. Arabalarımız mevcut, buyurun.
Kolay gelsin abi. Ne istiyorsun aracı abi?
Buyurun abi. Arabamıza altı yüz otuz beş diyoruz.
Evet abi.
bir beş dizel.
Kaç binde?
iki yüz kırk binde.
Ee, yani motor falan, motorda herhangi bir şey yok.
on numara. on T L masrafı çıkarsa araba benim yani.
on numara.
Hiçbir sıkıntı yok.
Anladım abi.
Toka Garaj Otomotiv, herkesi bekleriz.
Tertemiz. Oldu abi. Kolay gelsin, hayırlı işler. Abi duydunuz yani. Bir tane Volkswagen var arkadaşlar. Volkswagen bir altı. iki bin on dört model. Kilometresi dört yüz on dokuz. Fiyatı da beş yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Numarası böyle bak arkadaşlar, numarasını çekiyorum. Araba düzgün mü düzgün düzgün. El yüzü şey duruyor düzgün ama sahibi yok. Sahibini görmediğim için bu şekil. Benim gözleme göre alınır mı alınır. Güzel araba. Temiz. Tamam. Burada bir tane B M W pazarı ama fiyatı yazmıyor. B M W'nin. Devam edelim. Hemen şurada bir tane Fiat Doblo'muz var. Otomatik. üç yüz seksen binde üç yüz kırk fiyatı da Doblo. Takas olur diyor. Senin mi abi araç?
Sıkıntı yok abi, içini çekeyim. İçini size göstereyim arkadaşlar. Abinin aracın içi de şöyle arkadaşlar bakın, temiz tertemiz araba, koltukları sağlam, döşemesi iyi yani, içi dışı tertemiz. Daha ne olacak yani bu şekil. Ön arkası güzel, düzgün araba. Alınır mı alınır. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. İyi araba, temizdi. Kolay gelsin abi. Abi ne istiyorsun şey araca? iki yüz doksan mı? Kaç bin abi? iki yüz kırk bin lira, iki yüz doksan. Kaza bela yok abi. Değişen bir işe motor kısmı falan.
Sol çamurlu değişen kapı değişen bu boya.
Tamam abi. Oldu, kolay gelsin abi satışlar. Abi duydunuz abi. Başka ne çekelim size. Araç çok yani çekecek. Bir tane Hyundai Accent Blue'umuz var. Hyundai Accent Blue. Yani iki bin, iki bin on dört model. Fiyatı da dört yüz seksen lira arkadaşlar. Abi kilometresini yazmamış. Peki arkadaşlar bak. Hyundai Blue Accent. Bir tane Ford Doblo'muz var arkadaşlar. iki bin beş model, kilometresi iki yüz kırk, fiyatı da üç yüz kırk sekiz lira. Hatası yazmış abi. Şu şekilde göstereyim. Bir tane Peugeot'umuz var. Kolay gelsin abi. Sana ben çekeyim abi. Bir tane fiyatımız var. Fiat Doblo. Yani iki bin dokuz model, kilometresi üç yüz yirmi dört, fiyatı da üç yüz kırk lira. Hatası diyor abi. Pazarlık payı da var diyor abi içeride. Kolay gelsin abi. Arkadaşlar bir tane arkadaşlar bir tane sembolümüz var. iki bin on iki model. Kilometresi iki yüz elli birde, fiyatı da dört yüz yirmi beş lira. Son fiyatı abi. Abi numarası şu şekil. Abi arabası temizmiş. Şu şekil. İçini göstereyim size. Araba arkası bu şekil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımız var. Bir tane Ford Fiesta değil mi abi? iki bin altı model, kilometresi iki yüz otuz, fiyatı üç yüz altmış lira. Arkadaşın numarası da şu şekil. Araba da bu şekil. İçini göstereyim size. Bu şey. Değişen bir şey yok değil mi abi? Değişen bir şey, kaza bela.
Bir değişen bagaj.
He?
Bir değişen bagaj. Üç parça yanda boyası var.
Tamam, motorda falan bir şey yok herhangi bir.
Yok yok abi, herhangi bir sıkıntı yok.
Tamam abi, ben senin numaranı bir daha çekeyim de. Genelde numarayı çek diyorlar bana. Numarayı çektim böyle işte. Kolay gelsin, hayırlı satışlar.
Görüyorum abi seni YouTube'da.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Mister kanalıma hoş geldiniz. Bugün Antalya Sütçüler Otopazarı'ndayız. Bugünlerden pazar. Bakalım fiyatlar nasıl, düştü mü arttı mı hep beraber izleyip göreceğiz. Ya. Bir tane Peugeot'umuz var arkadaşlar. iki bin sekiz model. iki yüz doksan binde fiyatı dört yüz on lira arkadaşlar. Ama nasıl bir abi? Abi çektim ama sıkıntı yok değil mi?
Yok abi.
YouTube kanalı için çekiyorum ha.
Tabii tabii çekelim.
Şu şekil. Arabanın işte böyle arkadaşlar.
Araba kazasız abi.
İşte tertemiz. Araba kazası diyor abi. Sahibi bu abi.
Kazasız abi.
Değişen işten illaki vardır yani.
Değişen yanlarda vardır.
Yanlarda çamurluk diyor.
E, ya etek altı boya vardır.
Yanlar tamam.
Yani kaput, tavan, bagaj hatasız abi.
Anladım abi.
Gösterebilirsin aracı.
Yok sıkıntı yok. Abi zaten kendine belirtiyor düzgün ya yüzü.
Orijinal abi araba.
Sağ şey duruyor.
Orijinal far.
Hmm, anladım abi. Kolay gelsin abi. Hayırlı satışlar. Bir tane Hyundai'miz var. Hyundai Civic.
Değişeni yok.
Değişeni yokmuş.
Değişeni yok. Fiyat sadece iki yüz otuz beş lira.
Model iki yüz şey yüz doksan iki, fiyatı da iki yüz otuz lira.
Sıfır, sıfır motor.
iki yüz otuz lira. Sıfır motormuş. Değişen yok, sıfır motor.
Değişen yok. Sıfır motor. Daha yeni yapıldı yani.
Evet abi.
Sandık motor değil. Komple yeni yapıldı.
Sizin araç değil mi? Evet.
Fiyat iki yüz otuz beş lira.
iki yüz otuz beş lira hiçbir şey abi. Sudan ucuz. Vallahi fiyatı bulamaz.
Şahin Doğan, Şahin Doğan abi.
Telefon parasına.
O kadar.
Vallahi. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlar. Kolay gelsin kardeşim. Evet. iki yüz otuz lira diyor abi. Tofaş fiyatını evet. Kolay gelsin kardeşim.
Teşekkür ederim.
Aracı kaç istiyorsun, istiyorsun abi aracı?
Bir buçuk yüz.
Bir buçuk. Kaç model abi? iki bin, iki bin yirmi kilometre kırk beş.
yirmi model. Yani hatasız burası. kırk beş milyar.
Nasıl bak maşallah abi zaten belli araba tertemiz.
Sağ olasın.
Kolay gelsin, hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Ne yaptın abi? Abi de benim gibi geziyor peşimde. Ben o tarafa, o da, o da o tarafa gidiyor. Vallahi ya. Kolay gelsin kardeşim.
Sağ olasın.
Hayırlı işler.
Sağ ol, size de hayırlı işler olsun.
Allah, pazarın sonuna geldik. Daha gelmemiş kimse. Saat dokuz oldu. Evet. Şöyle bir dönüş yapalım tekrardan. Allah havalar sıcak da fazla videoyu uzun tutamıyoruz. Çok sıcak. Erken geldim o yüzden. Erken gelince de fazla araba olmuyor. Pazarın yarısı boş.
Bir tane Renault var. Bir tane Ford, Ford var. Bir tane Ford, Ford Focus var. iki bin altı model, kilometresi iki yüz seksen dokuz, fiyatı da dört yüz elli lira arkadaşlar. Şöyle numarasını gözüküyor mu arkadaşlar? Arabada temize benziyor. Temiz, düzgün. Bir tane Kangoo var. iki bin on bir model, üç yüz kırk iki, fiyatı da iki yüz seksen beş lira arkadaşlar. Kolay gelsin kardeşim. Hayırlı işler. Nasıl gidiyor?
İyi abi sen.
Bekliyoruz. Valla biz de işte dolaşıyoruz. Kolay gelsin. Otomatik var bir tane. Otomatik yazmış adam. Hı, Tofaş arabayı sattım ben ya. Değiştirdim. Kolay gelsin gençler.
Sağ.
Kaç istiyorsun araca?
Gel şurada.
Gel abi çekelim size.
Polo, e, Polo'yu bir tanıtabilirsin.
Ha. Polo mu? Temiz.
Otomatik. Aynen. bir altı D S G.
Bu mu abi araç senin? İşte bir tane fiyatımız var. iki bin dört model. iki bin dört model bir üç, fiyatı iki yüz on beş liraymış. Bu şekilde arkadaşlar. İlk arabamız bu. Bakalım. Burada Ford Fiesta var da. Fiyat yazmamış abi. Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Sağ ol abi, sağ olasın.
Nasılsın abi?
Şükür. Sıcak bir yolda çalışıyoruz.
İyi abi, kolay gelsin. Abi yine bir tane fiyat var. Doblosu var. Kilometresi kırk binde, fiyatı da dokuz yüz yetmiş lira arkadaşlar. Bu şekilde. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Vallahi adamlar çok sıcak ya. Burada beklenmez. Sıcak. Kolay gelsin kardeşim. Sağ olasın. Kolay gelsin gençler. Pardon. Kolay gelsin kardeşim. Burada da karlama içiyoruz arkadaşlar. Sıcaktan kaçmak için. Pek araba yok ya piyasada. Hep aynı arabalar.
Çekecekseniz çekin, fark etmez.
Size bir satış. Pazarlık oluyor herhalde.
Daha yeni gibi. Bunda da ince yanak lastikler vardı. Ondan sonra yeni lastikleri kullanmamışlar.
Kolay gelsin kardeşim, aynı.